Ortaköy'e ilk geldiğimizde bir hoş geldin karşılaması olmuştu. Daha haftasına mı o, daha on on beş gün geçmemişti. Eve giriyordum. O bizim manavın önünden geçerken yedi el silah sesi geldi çok yakından. Böyle tak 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 ama çok seri sıktılar. Ben arkamı döndüğümde kimse yoktu. Yani bir anda kaçtı silahı sıkan. Ben yani yönünü anlamaya çalışırken yani nereden acaba e, kime sıkıyorlar, nereye sıkıyorlar falan. Çünkü bana bir isabet eden bir şey olmadı. Eve doğru sıktılar. Ondan sonra ya heyecandan tutturamadı. Bilmiyorum yani nasıl oldu. Allah korumuş da olabilir Allah yani. Havada mermiyi Allah yakalar yani öyle bir Cenab-ı Allah'ın melekleri var. İnşallah. Belki o direkt bana doğrulttu da bambaşka bir şey oldu.
Tabii. Tabii evet. Maşallah.
Evet.
Aklımızın ihtiyarını almamak için Allah orada bir harika meydana getirmiş olabilir. Orada manav falan da duymuştu şey, silah sesini. Yani o, o da çok tedirgin oldu adam. Çok şey heyecanlandı inşallah. Ama ben hiç takmıyordum ya. <laughs> Allah'ın hikmeti maşallah. Ya meğerse bana silah sıkmışlar. Ben gidip Ortaköy'e aşağı her gün sabah namazında camiye gidiyordum.
Maşallah.
Erkenden.
Maşallah.
Yani şöyle kale aldığım falan yoktu.
İnşallah hocam.
Hani gelin sıkıysa <laughs> hani <laughs> der gibi bir durum vardı.
Tek başınıza sahile kadar sürekli yürüyordunuz Ortaköy'de.
Ya kardeşim ben yukarıda yeni yapılan camiden aşağıdaki Mecidiye Camii'ne kadar yürüyordum. Ara sokaklardan geçiliyor. Eski, eski İstanbul Evrenoğlu ara sokaklar. Şimdi oraları gerçi biraz lokanta mokanta bir şeyler yaptılar ama o zaman öyle değildi orası. Daha eski evler vardı yani biraz viraneydi. Ta ara sokaklardan. Hiç kimse olmuyordu ya. Bir tek sokak köpekleri falan oluyordu. Onlar da akıllı akıllı bana bakıyorlardı. <laughs> İnşallah.